Evet arkadaşlar, büyük gün geldi çattı. UEFA Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda ikinci maçta Benfica ile rövanş maçı oynayacağız. Evet, şimdi kadroyu bir değerlendirmek istiyorum. Segavski çok iyi durumda. Bartner iyi durumda. Binark'la yer değiştirecek. Bohren, evet. Bu alanda kalsın. Hummels biraz daha defansa yakın. Defansımız gerçekten şu an iyi. Sagavski, Batistuta, Viego, Camre üçlüsü. Şöyle bir değişiklik. Musa Sow orada. Aslında Lokorna sakat işte. O biraz sıkıntı bizim için. Gerçi Binark sol da iyiydi. Sıkıntı değil Binark için. Ben Bardner'ı yine bu sefer bir Batistuta ile yer değiştirmek istiyorum. Bardner burada oynasın. Evet ve maç başlasın. Bizim için önemli bir maç. Yenilmediğimiz takdirde her türlü beraberlikte ve galibiyette tur bizim olacak. Tabii üst turda kimle eşleşeceğiz onu da merak ediyoruz ama bir sıfır her zaman dikkatli olmak gerektiren bir skor. Evet, şimdi rakip gelmeye çalışacak. Evet, dikkat. Şimdi Kolman orada. Kolman Volkan attı. Volkan şimdi havalandırdı. Bohren kafa topu Hummels'e kazandırdı. Şimdi Lisagavski ilerliyor. Lisagavski, Lisagavski. Şimdi pasını attı Viego'ya. Viego'dan Bardner'a. Bardner. Şimdi Binark'ı gördü. Binark Viego'yu. Viego vurdu kaleci. Yine organize tehlikeli geldik. Evet. Şimdi orta geldi Lisagavski'ye, vurdurmadılar. Viego orada. Şimdi dikkat etmek lazım. Evet. Noye bırakmaz orada. Evet. Dışarıdan geldi. Şimdi arapası var. Dikkat etmek lazım. Nohu'ye. Nohu'ye orada vurdurmadı Nohu'ye. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Ama büyük bir hata. Yani bu hatalardan <laughs> ya başka hiçbir şey değil ya. Kolman, Kolman'dan şimdi Lisagavski kopardı aldı. Lisagavski Bohren. Şimdi Camre top aldı. Lisagavski'ye kazandırdı. Lisagavski, Lisagavski şimdi topu çekti. Birinci rakibine ekarte etti Lisagavski. Şimdi ikinci rakibine geçti. Lisagavski kaleciyle karşı karşıya. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, buna gol yakışırdı. Lisagavski buna gol yakışırdı. Harika bir çalımlar. Harika içeriye giriş. İnanılmaz. Bomboş. Bomboş yapma Lisagavski. Evet. Havalandırdı. Şimdi Lisagavski Bohren'e kazandırdı. Ondan Camre, Camre şimdi atarsa tehlikeli olur. Olmadı. Olmadı. Evet. Rakip tehlikeli geliyor. Rakip tehlikeli geliyor. Oo. Volkan. Volkan Demirel. Şimdi Hummels'te top. Hummels, Lisagavski, Lisagavski Camre'ye kazandırdı. Harika bir paslaşma. Şimdi Camre topu çekti. Camre, Camre çok geriye attı. Ya ne saçma bir şey arkadaş ya. Viego, Viego çekti vurdu ve gol. Viego çekti vurdu ve gol. Evet, şu anda Benfica'nın iki bir yenmiş olması da hiçbir şey fayda etmeyecek. Camre. Şimdi Wagner. Evet, şimdi yakalamayacak Binark orada. Evet. Binark. Aslında avantaj ondaydı. Topu alabilirdi ama maalesef alamadı. Şimdi Partner, Partner Viego topu istedi ama atmadı ona. O Binar. Şimdi Binark. Viego'yu görmek istedi. Evet, Kolman orada. Kolman topu bırakmadı Kolman. Evet, şimdi Binark. Binark'tan Wagner'a geçmedi. Wagner'a geçmedi. Şimdi Lisagavski oraya geldi. Lisagavski topu çaldı. Lisagavski. Şimdi Lisagavski atacak. İnanılmaz. Gole giderken maçı bitirdi hakem. Böyle bir şey yok. Gerçi büyük ihtimalle offside'dı ama yine de olsun. Evet. Şimdi atılan top Hummels. Hummels, Nohuye, Nohuye'den Binark'a, Binark. Şimdi Wagner'ı gördü. Wagner Viego'yu gördü. Viego. Şimdi Lisagavski'yi gördü. Lisagavski, Lisagavski, Viego.
Ve iki bir. iki bir Lisagavski Viego işbirliği. Harika bir gol. iki bir öndeyiz. Tüm Avrupa bizi izliyor. Tüm alkışları biz hak ediyoruz muhakkak. Evet. iki bir öndeyiz Benfica. Benfica neye uğradığını şaşırdı diyebiliriz. Edwin Ark şimdi içeriye girmeye çalışıyorlar ama Coleman orada. Coleman şimdi Viego'yu gördü. Viego şimdi Camre. Camre alamadı ama tekrardan gelecek mi? İşte Viego'dan bir hatalı pas. Dikkat etmek lazım. Hummels. Aa, faul verdi hakem. Faul verdi hakem. Gaitan, dikkat etmek lazım. Evet, Gaitan şimdi kullandı. Oo. Direkten inanılmaz bir şut. Direkten kaleye doğru girmedi. Çok ilginç. Evet, değişiklikler geliyor şimdi Benfica'da. Benfica değişikliklerde. Evet, Lisagavski. Lisagavski şimdi Camre'yi gördü. Camre arkadaşına kazandıramadı. Şimdi Viego baskıya geldi, olmadı. Şimdi Gaitan, Gaitan. Offside olması lazım. Offside yok. Dikkat. Camre, Camre'den Lisagavski'ye, Lisagavski'den Bartner'a, Bartner, Bartner şimdi Lisagavski'ye, Lisagavski, Lisagavski attı pasını, geçmedi. Lisagavski pasını attı, geçmedi. Şimdi Bohren orada topu tekrardan kazandı. Lisagavski'ye gelmedi top. İnanılmaz boşluk. Benboli, Benboli bırakmaz orada. Harika bir defans. Fenerbahçe'nin şu anda Hummels, Hummels Camre'yi gördü. Camre'den Viego'ya, Viego'dan Lisagavski'ye, Lisagavski, Lisagavski. Harika bir oyuncu Lisagavski. Şimdi faul yaptılar aslında orada Viego. Viego üç yapacak mı Viego? Hat-trick yaptı. Viego, Viego, Viego. üç bir. Harika, harika gerçekten. Viego üç bir yaptı oyunu. Ve bu iş bitti dedi.
Bir üst turdayız. Rakibimizi merak ediyoruz. Evet. Şimdi Wagner. Evet. Şimdi Bohren. Bohren şimdi Viego. Topu aldı Viego. Viego. Viego orada çaldı topu. Viego. Bartner geldi, alamadı. Orada bir faul olması lazım aslında ama hakem oynayın dedi. Evet. Offside. Offside taktiği. Offside taktiği. Evet, havalandırılan top kaleciye kadar gitti. üç dakika var. Oh yeah. Ve maç bitti. Bir üst turdayız. Harika bir galibiyet. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.